Ne olacak bu memleketin hali?
Gelecekte de böyle mi olacak dede?
Her şey iyileşecek yavrum.
İyi diyelim, iyi olsun. Gelecek günler güneşte olsun. Çocuklar sokaklara doluşsun. Çayırlar misler gibi koksun. Kuzular dağlarda koşsun. Çiçekler dallara konsun. İyi düşün, iyi olsun. Küçük Ayşe hayal kursun. Büyük Ayşe'nin rüyaları gerçek olsun. Daha çok okusun, gelecek umutlu olsun. Ne olursa olsun gel.
Buyurun, hoş geldiniz, buyurun.
Hep bizim konuğumuzsun. Memleketim en güzel dostsun. İyi dile, iyi olsun. Herkes eşit doysun. Herkese afiyet olsun. Gözler mutluluktan dolsun. İyi düşün, iyi olsun. Ucu herkese dokunsun. Bizi adalet korusun. Hayat adil olsun. İyi diyelim, iyi olsun. Ülkem şimdi huzurda olsun. Herkes çok rahat uyusun.